Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Leon'la tek hesaplaşmada kupa kasmayı hedefliyorum. Öncelikle ilk girdiğimizde şuradaki ödülleri falan alıyorum. Oha, <laughs> ücretsiz mega kutu varmış. Açıyoruz. Karakter. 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 Ay. Çıkmadı. Ücretsiz mega kutudan ilk defa karakter çıkartamadım. Vay canına. Neyse, hadi maça başlayalım. İnşallah sevdiğim bir haritadır. Haritaya bakmadım çünkü. Tamam, hiç sevmediğim bir haritaymış. Şu aşağıya gidiyorum. Aşağıda Dynamike var da kutuları kırmaya gelmedi. Kırdım kırdım. Aha. Buradakileri ben almak istiyordum. Sen kimin malını aldın? Benim bu. Ya bana saldırmayın. Öf. Aman. Aman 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 aman. Git git git. Ya. Neyse. İlk maç bu. Adam benimle dalga geçti. Sinirim bozuk. Bakalım ikinci maçta da kazanabilecek miyiz? Üçüncü denemeye kadar kazanmak istiyorum bir maçı. Kötü başlangıç. Yanımızda şuramızda Edbit var. Neyse, hızlıca şuradaki kutuları kırıp e, ortalara doğru yönelmek istiyorum. Buralardan gitmek istiyorum kısacası. Hemen emojimizi de atalım. Aha, bir şeyle. Teşekkürler dostum. Bu iyiliğin karşılıksız bırakılacak. Brawl Stars'ın en önemli kuralı nerede beleş oraya yerleştir. İşte beş burada bekleyerek adamların beleşini bekleyeceğim. Örneğin bu.
Yes, yes, yes! Time to brawl!
Beni bir Nita öldürmüş diye. Benim ama beni bir Nita öldürmüş ve ben Nita'lardan intikamımı almaya geldim. Haha. Aman. Aman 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 aman. Fena vuruyormuş. Adamın seviyesi bayağı yüksek ya da Sandy gibi güzel bir karakter oldu şimdi. Benimkisi şey gibi noob bir karakter. Bu Leon gibi. Şuralarda bir altta atletik var. Sağ üstte şey var. Sandy. Git. Git, ben buradan gideceğim zaten. Tamam, nerede olduğunu anlaşıldı, burada değil. Anam nereye gitti? Ha, çok kötü oldu bu.
Onu benim öldürmem yok. Ben senden dövüşmek istemiyorum. Bu ikisi eğer birbirlerini yerse benim için çok güzel olur. O yüzden ben savaş alanından çekileceğim. Ben burada yokmuş gibi davranın lütfen. Lütfen ben burada yokmuşum gibi davranın. Siz ikiniz birbirinize dalın. Shelly'cim bak sana dalıp birinciliği kaybetmek istemiyorum. Ben dalarsam şuna dalarım. Canını azalt o yüzden onun lütfen. Şimdi mecburen şöyle anam yani ya. Şu meta oynar. Neyse sıra üç de güzel. Sıra üç de güzel. En azından buna şükredelim. Sıra onda olanlar da var. Bunu kazanmak istiyorum. Lütfen kazanayım. Sıra üçten aşağısına razı değilim. Anam tabii.
Don't make me get Nita.
Dedim ve onuncu oldum. Bir daha asla öyle bir şey söylemeyeceğim. Eksi beş ne ya? Çok kötü kupa kastım. Hadi bir daha başlayalım. İnşallah bu seferki şansım daha yaver gider. Yoksa Leon yerine başka bir karakter alırım.
Time to brawl.
Şuna gideceğim, şuna gideceğim. Bu gelme. Gelme. Teşekkürler.
Time to brawl.
O sonuncu seviyeymiş burada. Son seviye bulu var adamın. Bir izleyici gösterici bakayım. En son ben bir tarayı öldürmüş, ölmüştüm. Lütfen lütfen gelme, lütfen gelme. Eyüp git git git. Benim ama kolay bir hedef. Anam. Çok zor bir hedef. Yakınıma sakın gelmeyin. İşinizi bitiririm. Yani yakınıma gelin.
Don't make me get Nita.
Benim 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 benim. Evet, Leon taktik yapacaktım. O taktiğimi bozdular. Hadi öyle ya. Ama mermi mermi mermi.
What's this?
Niye öyle bir şey yaptım? Anam. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Anam.
Nita, check me out.
Çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü. Özel gücümü doldurmam lazım. Ben bu üstüne dolduracağım.
Ana. E yürü git. Türkiye Mustafa.
Don't make me get
Oh, sakın o özel güçten bana vurma. O şeyden bana vurma ya. Git. Ya ya ya. Artı altı. Bu sefer hiç birinci olamayacağım. Bunda kupa kaybedersem bu maçlarda artık. Demek ki Leon bu haritada çok kötüymüş ya da ben oynayamıyorum.
We can do this!
İki tarafında sarılı El Primo üstteyse İnşallah inşallah baklı kalır dedim. Lütfen hayır. Hayır onlara dal. Ya git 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 git. Ben burada değilim, ben burada değilim, ben burada değilim. Aa, bıraktı.
Untouchable. Time to brawl.
Çok iyi. Patlamasını beklerim, sorun değil. Beni vurmasın yeter ona. Hayır. Ya ama ya. Neyse ben başka karaktere geçeceğim. Edgar'a mı geçsem? Acaba bu haritaya neye iyi gider? Bibi mi Frank mi? Başka bir şey hesaplaşma oynamayayım o zaman. Knockout bak ben knockout'ta iyiyimdir. Diyen ben hemen yenilecek. Var bayrak alıp bakalım. Yenilecek miyiz bunda? Olmazsa bu sefer ya, ya, gelecek sefer Byron'u alırım. Konuşamadım. Anam. Anam. Keşke Piper mı alsaydım ya? Hadi. Hadi. Ya sektirerek niye atamıyorum? <laughs> Sektirdim.
Öl yani. Onu nasıl attım? Ben hileyim. Yaklaşmayın bana, ben hileyim. Ben hileyim, ben hileyim, ben hileyim, ben hileyim. Ben hileyim dedim. Albayım mı acaba can çok bu şeyimizin. Ya. Boşuna gitti ultim. Yanlışlıkla kullandım ya. Yanlışlıkla özel güç kullanmak nedir ya?
Everything.
Ya güzel güzel güzel. Hadi be. Benim. Abi. Bizden birisi kendini feda etti gibi. Yine doldu bak, benimkisi yine doldu. Ya bir de bunun içine dursam ne fena hasar veririm ya. Uf, fena hasar, fena. Ama ben sırf bunun içinde fırlayamayacağım için. Biraz açılıp en azından Rosa'yı benim öldürmemiz lazım. Yani evet. Sık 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 sık. Sık. Çok iyi. Tekrar oynamaya basacağım. Güzel takımdı çünkü. Ya sekiz bit niye kabul etmiyorum? sekiz bit güzel oynuyordu ya. Mike de güzel oynuyor. Güzel takımdı. İnşallah bu sefer güzel kişiler gelir. Oo, yeni karakter eş. Adamın dibisin. Bir de oynasan keşke ya. Ya. Ya orada olduğunu biliyor. Çıksana oradan ya. Bizim eş şey çıktı ya. Söylemiyorum. Of, emoji atmaktan başka bir işe yaramıyor ya. Haha, benim kişiğini öldü ya. Ama adam Dynamite... Aha, Dynamite'le kazanıyor. Bizim adam Dynamite'le kazanamaz diyordum. Baktım. O, o Dynamite'le. Yani karşı takımdaki adam çakma sese geldik yapıyor. Hadi sen onu aldın mı? Hadi al. Ya niye onu kullandın? Neyse, en azından yendik.
Hayır git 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 git, hayır öldürme ya onu. Mike öldürme, Mike öldürme, Mike öldürme. Hayır. Acı bana. Acı bana Socu abi. Acı bana. Ben tatlı bir köpek. Oh şunu tamam, artık tatlı bir köpek değilim. Ben şunu bir kır, sinir etmesin. Oo eş bir şey becerdin. Hadi tekrar oyna. Mike kabul ettiği için ettim. Bu Mike'la biz fena şey kasarız ya. Son maçım olsun. on beş dakikayı aç aşmak istemiyorum. Son maçlarım olsun. Mike. Ona ha ha ha. Bak sana sana sana. O benim kuzende de vardı. Güzel. Easy. Keşke hiç kullanmasaymışım ultimi. Dur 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 artık yani. Oha ne kadar kolaydı. Acaba video ne kadar oldu ya? Keşke kronometre. Neyse Mike. Mike hayır dedi, ben de hayır diyeyim. Şöyle hadi ödüllerimizi de alıp bitirelim artık. elli elmas, bir de büyük kutu, haydi bismillah. Mega kutudan çıkmadı, senden çıksın. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomun sonuna geleyim. Daha fazla Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız videoya beğenmeyi unutmayın. Ve aynı zamanda şu dükkandaki açtığımız bedava mega kutuda da karakter çıkmadı, moralim bozuldu. Zaten bu ikinci videom olduğu için moral like olarak bana bir üç like yeter. Hepinizi seviyorum. Kendinize de çok iyi bakın. Ve hoşça kalın.